Derzimiz tam istediğimiz kıvama gelmiş. Tam silinecek kıvama gelmiş. Şimdi tel fırçamızla silmeye başlıyoruz. Fazlalıkları yere düşürüyoruz. Biraz daha düz bir görünüm olacak. Tel fırçamızla işimiz bitti. Şimdi sıra yumuşak fırçamızla üstünde kalan tozları alıyoruz. Evet, işimiz tamam. Şimdi e, bugün sadece derzi gösterdik. Bizim daha birçok çeşidimiz var. Hepsini tek tek sizlere yapacağız beraber. Siz de öğrenirsiniz. Kendi evinizi kendiniz yaptırabilirsiniz, yapabilirsiniz. Mesela çeşitlerimiz var. Her bir çeşit ayrı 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 döşeme. Ayrı ayrı de, e, döşeme tarzları var. Hepsi aynı döşemiyor. O yüzden sırayla bunları hepsini yapacağız.